Herkese selamlar arkadaşlar. Yeni bir PUBG. Arkadaşlar, size olay anlatıyorum. Normalde ben klasik oynayacaktım. Ama bir takipçimiz demiş ki abi benimle VS gelir misin? Gelirim kardeşim. Sonra ben kaç gün beri video atamıyorum. Günlerdir. O yüzden yani kusura bakmayın. Yılbaşınız kutlu olsun diyorum. Ve bu geliyor. Oy! Son anda iyi vurduk. Biraz boğazım ağrıyor. Çok bağırmayacağım. Evet, öldüm. Uy, öldüm dedim ama. İyi. Çık abi. Çık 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 çık. Oy. Canım bir. Aha. Oy. Arkadaşlar. Bu arada klasik modumuza geçeceğiz. Oğlum bu nasıl bir lan? Oğlum ölmeseydim yani. Ha. Şöyle bakayım akto. Vuramadım, vuramadım. Yapmayın. Vuramam onu. Öyle. Gel gel gel. Arkadaşlar arkandayım. Gel abi. Nereye sıkıyor? Nereye? Hile yok abi, hile yok. Evet arkadaşlar. Aha gelin. Evet arkadaşlar. Şimdi bir dakika diyorum. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şuradan. Oy, güzel güzel güzel. Güzel. Arkadaşlar. Gel lan gel. Gel bot çıktı. Arkadaşlar. Oy. Arkadaş, ay öldü. Öldü. Öldüm arkadaşlar. Şuradan. Hemen şurada. Arkadaşlar sağda.
Alır mıyız? Ne arada ben beğeni atmayı demeyin. O arada beğenileri atmayı unutmayın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz tüm bildirimleri açmanız iyi olur. Bu arada arkadaş zıplamak yok, zıplamak yok. Ban yeriz bak. Şaka şaka, ban yemeyiz de klasikte yeriz. Yok abi, zıplamak yok. Öyle diyordun, şöyle diyordun, bana bot diyordun. Oy, güzel vurdun. Bu diyor ki arkadaşlar botsun falan filan. Parçası. Ha ha aga be. Aha. Çık bir. Ya bu nasıl duvardan aldı ya? Kalmayacak. Sen gel abi. Sen gel. Sen gel. Gelsene ya abi. Aha geldi. Oy, iyi vurdu. Geliyorum, geliyorum. Kaçma, kaçma ya, ama bu öyle olmaz ki. Oy arkadaşlar. Oha arkadaşlar. Dalmam ki. Kapımı kırdım ben de. Seni kıracağım. Oha kaçtı. Arkadaşlar canım bir. Uy. Onun da canı bir. Onun da canı bir. Ama benden kurtulamaz. Gel abi gel gel gel. Oy. Gel bakayım. Şuradan bir tane. Uy. Uy. Arkadaşlar vallahi dalmam. Morla dalmam. Oo, ne vurdu ya? Arkadaşlar. Oha! Ne oldu lan? Evet, son 2K. Ha? Şöyle şöyle. 1-1.
Kaçamazsın. Nereye kaçacaksın? Gel bakayım. Oy! Ben giderim. Vallahi giderim. Şimdi hayvayı yedik. Aha, ben ne dedim? Gel oradan. Gelme başına. Evet arkadaşlar. Oy! Al şuradan da geleceksin ya başına. Oo. Gel bakayım, gel bakayım. Gel. Gel bakayım Arto. Abi bu ne oynuyor ya? Oo, tek yedi. Tek yedi. Bununla da alırsak mükemmel olur. Çıkmam ki. Oy! Çıkmam ki. Çıkmam diyorum ama çıkıyorum. Lan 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 arkadaşlar geldi. Oğlum gelme işte ya. Gelme ya. Oha. İha. Şimdi bak görürsün sen. Gel gel. Oha ya. <coughs> Arkadaşlar ne oluyor? Bak kaç. Oğlum ya. Öyle bir şey yok ya. Bak bak. Yapamazsın. Yaptırmam. Yapamazsın da yaptırmam. Bir dakika arkadaşlar. Kaydı durdurmam lazım. Yarım dakikalığınıza kaydı durduruyorum. Bir dakika. Dur. Evet arkadaşlar lan. Aa, ya ama ya. Öyle bir şey var mı ya? Aha geldi. Gel lan gel gel gel. Gel lan bela geldi. Evet arkadaşlar gene durduruyorum. Bekleyin, kasıyor cihaz. Arkadaşlar ya bizi almış. Görüyoruz dedim. Bir daha tamam cihaz oldu. Görüyorsunuz siz. Bak laf falan konuşmayacaktı. Ama arkadaş oğlum gel gel gel. Gel lan gel.
Oha ya. Gel sen gel sen gel. Burada. Aha gel. Oğlum ya. Aha şimdi bak ne var. Gel bakayım. Aha tek attı. Oğlum ben alamıyorum. Sen nasıl alıyorsun ya? Bir saatte alamıyorum. Ben 20 dakikada alıyorum. Bir dakika canımız bu fullesin. Oradan. Nasıl yere yatılmıyor? Aha. Yedi bir tane. İki tane. Üç tane. Gel gel gel. Sen. Bir kere vurursak. Gel lan sen. Aha. Oy. Uy. Uy ve uy. Evet. Gel bakayım. Vuramayacak derken oha 98. Hadi bakayım. Hadi gel bakayım. Allah'a kaçar mı? Aga be, vuruş geliyor valla. Bu vuruş abonelerime beğeni atanlara gelsin diyorum, yapıyorum. Yanlış yanlış yanlış. Oy. Arkadaşlar. Aga be. Ya ne yapıyorsun ya? Ya yukarı çıkıyoruz. Öyle bir şey yok ya. Nereye nereye nereye, bak bak. Abi. Oha. Nereye gidiyor? Lan! Arkadaşlar. Yani demeyeyim diyorum. Adam hile gibi davranıyor. Gel lan. Çık bir çık. Abi 2-3 tane. Ay şimdi gel. Sende de var, bende de var. Kaçma kaçma. Niye kaçıyorsun? Niye kaçıyorsun? Bak şimdi. Ne yapacağız biliyorsunuz. Taktik belli. Çıkacak o mecbur. Şöyle bir şaka. Oy, taktik iyi ya. Arkadaşlar mesela o çıkmıyorsa bir tane sıkan tık diye. Bak çatıya çıkmaya çalışıyor. Lan ne yapıyor ya? Ha vallahi çıkamadı. Çıktı. Oy vurdu, iyi vurdu adam, iyi vurdu. Çıkmam ki.
Bak bak şaşırtacağım onu. Onu şaşırtsana. Ne? Nereye geliyor? Nereye? Nereye? Oo. Gel. Gel lan gel. Lan. Öldük öldük. Lan nasıl ya? Abi ya arkadaşlar. Lan ne vuruyor? Ne vuruyor? Ne vuruyor lan? Aha bir tane vurdu, ben dedim. Lan arkadaşlar ya. Çık bir çık. Küçük odada takıldık ya. Bir dakika. Dışarı gel dışarı. Dışarı gel. Aha. Oy. Güzel vurduk. Şöyle. Oo. Ha diyorum. Canım bir. Bir çıksam, ne yapsam. Ne, gel öteden. Ay vurdu gelirdi. Oha, o da vurdu. Vurdu, vurdu. Oha, bir tane vurdu. Hadi hadi hadi. Oy. Oy arkadaşlar. Çıkacağım. Şaka, bu şaka vermişti. Ay! Lan nasıl? Kafadan yedi. Bak şimdi dinleniyorum. Hile olabilir. Olmayabilir. Bilmiyorum. Günahını almayayım ama bence biraz hile. Biraz. Al işte ya. Yemiyor adam. Tek yemiyor. Bakar mısın? Ben de çıkmam. Abi ya beraberlik bitmesin lütfen. Aha. Yedi o sustu. Nereye? Neredesin? Çık oradan. Oradan çıkacağım. Çıkacağım başına. Ne?
Gel abi, gel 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 arkadaşlar. Oy. Şurada. Hadi. Uzaktan atarım. Ya. Ya yamuk gitti bir kere. Bayağı yamuk. Gel gel. Allah vuramazsın. Ben ne dedim? Sen vuramazsın. Evet arkadaşlar, şuradan. Abi ne yapıyorum ya? Ben deli edeceğim. Oy. Bak bak bak. Kafa kafa. Vuramazsın bu şeye. Uçuyor. Yine vuramayacak. Ben biliyorum. Aha. Abi. Vurur mu? Çık bakayım. Bak dalmıyor da. Gel lan. Geleceğim işte, geleceğim. Sağlı sollu. İyi vurdu. Sağlı sollu. Oy. Lan nasıl vuruyor lan? Lan ne yapıyorsun? Ya sana gidiyor geliyorum. Ben de gidiyorum vallahi. Gidiyor geliyor gidiyor geliyor. Dur be kardeşim. Gel bakayım. Gel aslan parçası. Gel bakayım Akto. Vuramazsın ki Akto. Abi ya kaçıyor yani. Kaçıyor. Kaçma. Uy! Vurdun mu?
Nereye gidelim? Aa, iyi. Oyun bitti kardeşim. Ben sana dedim çık diyorum. Kaçıyorsun. Ve arkadaşlar bu arada hemen bölümden vs atacak kişiye aynımı vereceğim de yok yok. Arkadaşlar ve durduruyorum. Hemen klasik modumuza Erengel'e başlıyoruz. Arkadaşlar inişimizi yapalım da hepsi inmiş. Tarafa doğru. Dışa doğru. Arkadaşlar. İnşallah güzel video çıkar. Nerede adam? Hani ya? Gel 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 gel. Dal dal. Nereye çıkıyor lan? Lan lan lan. Arka var, arka var, arka var. Arka ya. Abi. Bir numara al beni. Aha, balık var ya. Balık var. Gelme bir. Abi lütfen gelme ya. Aha. Şimdi ver istersen. Bakayım. Evet arkadaşlar. Ama o adam bize nereden sıktıysa görüyorum. Ve kaskımız iyi. Bakayım. Yelek şey. Arka var. Arkaya dalacağım. Şurada nerede ya bunlar? Aha. Ağaçta. Oo. Bu açtı adam 70 metre önümde. Abi. Aha gördüm. Gördüm. Şuradan da alacağım. Yok. Aha.
Abi yaptı. Blok yaptı, zıplıyor ya.
Help!
Ya cihaz kastı ya, gördünüz.
Help! Watch out! Awesome. Watch out! Help!
Ya git ya. Arkadaşlar ya. Maalesef beni izleyemedim. Aha, drop mu düştü?
Watch out!
Ya fişek atmışlar. Bir numara oraya gidiyor. Ne güzel. Fişeğe gideceğim.
Let's fight together.
Ama fişeğe gideceğim. Bu arada 4 numarayla oynuyoruz arkadaşlar. Size söylemeliyim. Oğlum dilim dönmedi. Söylemeliydim. Özür dilerim. Ve arkadaşlar fişek atan kişi nerede? Nereden buldum, ne yaptın, niye yaptın? Kaç aldın, parayla mı yaptın derken neden oraya gitti? Fişek oraya gitmiş. Niye oraya gitti ya? Aha. Adam fişek attı.
Help!
Drop'unu niye almıyor? O ne çıktı acaba? Ne çıktı lan?
Please recall me. Got it.
Ya ne çıktı ya? Lan abi. Keşke kilitlemeseydik ya. Evet ya bak. Biraz ses var ya, misafirler geldi. Araba yok ya. Neyse arkadaşlar. Şurada arabamız yok ama bir araba bulana kadar
Please recall me. Got it.
bir araba bulana kadar görüşürüz arkadaşlar. Videoyu duraklatıyorum. Arkadaşlar motor buldum.
Please recall me.
Şuna bak ya, tamam. Tamam. Tamam şöyle. Ve arkadaşlar kanalımıza abone değilseniz abone ve tüm bildirimleri açmayı unutmayın.
Beğeni de atmayı unutmayın bu arada. İşte çok önemli. Özellikle like'larınız ve aboneniz çok önemli.
Please recall me.
50 abone gelirse eğer benim kanalımı size ilk videomda açıkladıydım. O yüzden sizlere lütfen atar mısınız diyorum.
I'm recalling a teammate. Please recall me. Get in the car.
Ve arkadaşlar kesinlikle görüşürüz. Arkadaşlar Tokilere geldik. Tokilerde sıktılar. Aha. Karıştı burası.
Help!
Aha. O sekme ya, lütfen sekme.
Please recall me. Help!
Oy. Michael sus. Evet arkadaşlar. Kimse yok. Michael kendisi değil. Evet arkadaşlar. Ya bayağı sesi var ya. Aha çatıda. Ne Michael sus.
Please recall me.
Tokilerde Michael bayağı çekeceğiz sizi.
Help!
Michael ya Tokilerde bayağı adam var ya, alamayacağım. Vallahi alamayacağız. Aha. Birisini vurdu. Birisini vurdu galiba.
Hani şuna ayak Serkan.
Ya sus ya. Şöyle canım istiyor. Kit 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 basmam lazım. Oy, aha bomba atıyorlar. Abi aha tutamadılar. Oy. Birisini aldım ya. Hı? Ya arkadaşlar ya. Bir dakika, onlar izle. 3 numara ben baydım.
Aynen ne oldu? Tamam. Bir hatırlıyorum. Belki bir şey çıkar. Lan öldüren kim ya? Ay. Şimdi otomatik yapıyor. Turbo Rocket. Arkadaşlar, bir maçımızın sonuna daha geldik. Ve görüşmek üzere.